Ve bilhassa ehli faziletin en mühim meşrebi acz ve fakr ve tevazu ile hayat-ı içtimaiye-i beşeriye karışmak tarzındadır.
Gittiği herhangi bir yere faziletli insan gittiği herhangi bir yere hemen uyum sağlar. Farklılık yapmaz orada. Oraya uyum sağlar. Ancak gerektiği zaman, bir şey lazım olduğu zaman onun faziletini, kemalatını anlarsın. Yoksa onlarla beraber öyle yaşar, anlamazsın yani. Ne gibi? Mesela işte bir otobüs yolculuğunda birisi hastalanıyor bilmem ne, herkes yolcu şey ya. Ama öyle bir durum oldu, doktor kendini gösteriyor, gidiyor, müdahalede bulunuyor. Ondan evvel herkes yolcudur. Faziletli insanlar hayata böyle karışırlar. Hayatın içinde böyle yaşarlar yani. Farklılık yapmaya çalışmaz. Fark olmaz yani. Fark edemezsin. Zaten ahbabın şeyi olduğu zaman hissetmezsin, olmadığı zaman ihtiyaç duyarsın diyor. Olduğu zaman hissetmezsin, olmadığı zaman ihtiyaç duyarsın. Dostluğun özelliği bu. Bir faziletli insan ne diyor? Tekrar oku onu.
Ve bilhassa ehli faziletin en mühim meşrebi
En mühim meşrep bu yani. Ehli faziletin en mühim meşrebi bu. Evet, nedir?
acz ve fakr ve tevazu ile hayat-ı içtimaiye-i beşeriyeye karışmak tarzındadır.
Evet. Karışmak tarzındadır. Yani onların içine çobanla çoban yani. Çobanlarla beraber olduğu zaman onlara ağalık, akıl verici durumda görmezsin onu. Derviş de derviş. Yani köylüyle köylü, çiftçiyle çiftçi, profla prof. Yani farklılık görmezsin orada. Veya farklılık yapmaya çalışmaz. Faziletli insanın hali değildir bu. Fark edemezsin. Her zaman söylüyorum yani Hulusi Bey'in katiyen avam bir insandan farklılığını hareketlerinden anlayamazdın yani. Hiç mümkün değil. Tam bir avam yani. Tam avam bir yaşayış. Halbuki hayat standardı itibariyle de yüksek yaşamış bir adam yani. Ya o zaman subayları çok kıymetli, çok yüksekti yani. Şimdiki gibi değildi. O zaman subay hakikaten yüksekti. Bir yüzbaşı bayağı bir adamdı yani. Osmanlı ordusunda.
Kaymakam oluyordu, bilmem ne oluyordu, bilmem ne oluyordu. Yani o yaşayışı itibariyle de öyle olması lazımken hiç fark edilmezdi avamdan. Yani hiç. Yani dikkat etmesen onun hiçbir faziletin, kemalatını göremezdin. İzhar etmezler yani. Mestur kalmayı sına sevinir. Gizli kaldığından dolayı sevinir. İzharına çalışmadığı gibi gizli kaldığından dolayı sevinir. Onun için Üstad ne diyor? Ey zi hasse-i meşhure, ey zi hassayı meşhure, taayyünle zulmetme. Ey zi hassayı meşhure, taayyünle zulmetme. Ger kalırsan hafa turabında verirsin ihvanına ihsan ve bereketi. Üzerine çıkarsan zalim olursun. Bunun misalini çok söylemişim. Şuradan bir adam girdi, biz şimdi burada bir icat yapmışız. Mükemmel bir şey bulmuşuz. Yani bütün dünya çapında ses getirecek bir keşfiyat yapmışız burada. Adam içeri girdi, şimdi o makineye gelip bakıyor. Allah Allah, subhanallah, dehşetli bir şey ya. Bakıyor tabii kim yaptı bunu? Hiç kimsenin hareketinde bir farklılık yok. Bu da olabilir, o da olabilir. Buradakinin her birisi mucit kıymeti görür orada. Mucit itibarı görür. Belli değil çünkü. Yapanı belli değil. O zaman buradakilerin her birinin mucit olmak ihtimali var. Her biri mucit kıymetinde olur o zaman. Ama yapan adam iyi kötü bile gıdık kıvırırsa, bilmem ne derse, ha demek ki yapan bu, öbürleri bunun yardımcısı. Kendisi sivrildi, öbürlerin hepsini nazardan düşürdü. Ey zihastayı meşhure, taayyünle zulmetme. Ey meşhur hasselerin sahibi, yüksek kabiliyetlerin sahibi, arkadaşlarının arasında sivrilme, sivrilmeye çalışma. Onlarla beraber ol. Fark edilmeye çalışma, fark edilme. Ger kalırsan hafa toprağında onlara verirsin kıymet ve bereketi. Ama çıkarsan üstüne zalim olursun. Çünkü o işi de sen kendin sırf yapamadığın için onların hakkını da gasp etmiş olursun. Çünkü herkes sana bakar artık. Kimse öbürlerine bakmaz.
Onun için ehli faziletin en mühim meşrebi nedir? Ne diyor?
Acz ve fakr ve tevazu ile.
Az, fakr ve tevazu. Yalnız bu suni değil, suni değil. Yani böyle yapmaya çalışmak değil. Şimdi bu da çok sırıtıcı oluyor. Halinde aslında mütevazi değil, mütevazilik yapıyor. İşte bakıyorsun işte bir köylünün yanına gidiyor. Yani normal adam kulakları duyuyor yani. Ne var ne yok? Niye yüksek konuşuyorsun? Karşındaki kulağı sağır değil adam. Yani ne öyle o, ne o. <laughs> Basitlik. Yani güya tevazu gösteriyor. Yani güya onunla şey yapıyor. Onunla arkadaşlık yapıyor veya konuşuyor veya şey yapıyor. Hulasa bu kumaş meselesi biraz. Bu kumaş meselesi. Kenarında kalitesi yazılı. Kumaş meselesi biraz. Ama hiç olmazsa insanlara benzemeye çalışmak lazım yani. Hiç olmazsa insanlara benzemeye çalışmak lazım. Tevazu, mahviyet ve bu sıfatlarla insanların arasına karşı fazilet ehli böyledir yani. Fark edilmezler. Ancak iş başa düştüğü zaman onun faziletlerini görürsün. Lazım olduğu zaman ortaya çıkar o. Doktor misali. Yoksa herkes yolcudur, gider otobüste. Herkes müsavidir ama bir yaralanma olur. Hemen aranızda doktor yok mu derler. Birisi kalkar der ki müsaade edin ben bakayım der. Anlaşılır ki o adam doktor. Lazım olduğu zaman ortaya çıkar.